Şunu bir düşünün. Uzun zamandır birlikte olduğunuz partnerinizle romantik bir hafta sonu geçirmek için AirBnB'de göz alıcı bir mülkte cömertçe harcama yapıyorsunuz. Ancak aynı şeyi farklı bir uygulama üzerinden yapan başka bir çift geliyor. Ev sahipleri internetteki mesajlarınıza cevap vermiyor ve en yakın otel yaklaşık 80 kilometre uzakta. Bu durumdan en iyi şekilde yararlanıp yabancılarla kalmaya karar veriyorsunuz. Oldukça nazik görünüyorlar. Tamam, belki 80 kilometre o kadar da çılgınca görünmüyor ve çiftlerden birinin neden yakınlarda başka bir yer ayırtmaya çalışmadığını merak ediyorsunuz. Ama Joshua Friedlander'ın Bone Lake senaryosunda şimdiden bazı eksiklikler var gibi görünüyor. Peki, Diego'nun bu hafta sonunu büyük anısından yadigar bir yüzükle kız arkadaşı Sage'e evlenme teklif etmek için mükemmel bir ortam olarak kullanmayı planladığını hiç düşündünüz mü? Bu, neden iki tamamen yabancı ile kalmayı tercih ettiklerini açıklıyor mu? Hayır, açıklamıyor. Elbette Mercedes Bryce Morgan'ın seks çılgınlığı dolu gerilim filmi kasıtlı olarak çarpıtılmış. Buradaki hiçbir şey inandırıcı değilse bile belki de biraz inanmazlık duygusu uyandırmak amaçlanmış. Filmin köpüklü estetiği, ormanda ölümden kaçan iki çıplak adamın içlerinden birinin testislerini ok ve yayla delmesiyle erken bir açılışla duyuruluyor. Yani Morgan, izleyeceğimiz şeyin biraz çılgınca olabileceği konusunda bizi uyarmıyor değil.
Bone Lake köpüklü önermesine asla uymuyor.
Bu açılıştaki metonimik imge, Morgan'ın buradaki görevi hakkında bilmemiz gereken her şeyi açıkça ortaya koyuyor. Açılış şarkısının da söylediği gibi, birinin diğerini, diğerinin de diğerini nasıl doğurduğunu anlatan bir filmde, gülünç bir seks ve şiddet tabağı yemek üzereyiz. Sorun şu ki, Bone Lake'te kesinlikle sevimsiz şeyler yapan dört sevimsiz karakter var. Friedlander'ın senaryosu o kadar kötü yazılmış ki, bu kadar ucuz bir senaryoda bile hiç kimse içinde bulundukları duruma normal bir şekilde tepki vermiyor. Diego, bir toplum kolejinde öğretmen ve hevesli bir romancıdır. İlkinden tuhaf bir şekilde utanırken, ikincisine karşı oldukça kararlıdır. Çift, Sage'in editör olarak yeni bir işe başlaması ve Diego'nun kitabını bitirmeye odaklanabilmesi için tek gelirli bir eve geçiş yapması için ülkeyi baştan başa kat etmektedir. Sage, özellikle Diego'dan cinsel olarak pek memnun olmadığı ve kendi yaratıcı yazılarına Diego'nunkini beslemek için ara verdiği için bu kadar çok maddi baskı altına girmekten rahatsızdır. Tüm bu bilgileri tuhaf ve zorlama anlarda sunulan beceriksiz bir anlatımla ediniyoruz. Diğer çift, Cinnamon ve Will, anında misafirperver, sıcakkanlı ve en önemlisi cinsel içerikli. Evet, adı Cinnamon ama endişelenmeyin, Cin olarak biliniyor. Cin'in varlık yönetimi sektöründe çalıştığı ve daha tanınmış müşterilerinden birinin Diego'nun en sevdiği yazar olduğu dışında haklarında pek fazla bilgi verilmiyor. Ne tesadüf, Cin'in yazılarını Bay Kearns'e göndermeyi tuhaf bir şekilde hemen teklif etmesi de cabası. Bu romantik tatil aniden Diego'nun kariyeri için mükemmel bir fırsata dönüşüyor. Bone Lake, açılıştaki 10 dakikalık performansının hakkını hiçbir zaman veremiyor. Bu da harika. Jin ve Will neredeyse hemen hem Diego'yu hem de Sage'i baştan çıkarmak için kolları sıvarlar. Sage, tüm durumu biraz tuhaf bulan tek kişidir. Cin ve Will'in oyununun tam olarak ne olduğu filmin ilk yarısında belirsizliğini korurken, Diego ve Sage arasındaki bağları koparmaya başlarlar ve onları evin içinde ve çevresinde oyunlara çekerler. Böylece film, yavaş yavaş Michael Haneke'nin Funny Games ve Speak No Evil'ının karışımı gibi şekillenir. Gerçekten de film, vaat ettiği sadomazozizme yaslandığında en iyi performansını sergiliyor. Cin ve Will'in açık ve net cinsel libidoları, Sage ve Diego'nun birbirlerinde neleri kaçırdığını ortaya koyuyor ve Morgan, A benzeri erotik dinamiklere odaklandığında Bone Lake daha ilginç ve gergin hale geliyor. Ancak film, hem seksi hem de mizahı ucuzlaştıran bir şekilde bu ikilem ile son derece düz ve zorlama komedi arasında sıkışmış gibi görünüyor. Roe ve Hasson, ikisi de güçlü oyuncular. Ancak Pigossi ve Nechita savrulmuş gibi. Pigossi'nin uyusuzluğu hiçbir zaman inandırıcı olmuyor ve karakteri kafa karıştırıcı bir şekilde çizilmiş. Hem erotik roman yazarı hem de seksten mi korkuyor, yoksa seks istiyor ama o kadar içine kapanık ki Sage'i nasıl tatmin edeceğini bilmiyor mu? Yeterince maceraperest mi yoksa fazla mı maceraperest? Sage'e göre ödüllü bir seks gazetecisi neden kendisini tatmin etmeyen ve yatak odasında oyuncak kullanmama konusunda ısrarcı olan biriyle kalıyor? Kemik Gölü, açılıştaki 10 dakikalık performansının hakkını hiçbir zaman veremiyor. Bu harika. Cin ve Will neredeyse hemen hem Diego'yu hem de Sage'i baştan çıkarmak için kolları sıvarlar. Sage tüm durumu biraz tuhaf bulan tek kişidir. Cin ve Will'in oyununun tam olarak ne olduğu filmin ilk yarısında belirsizliğini korurken, Diego ve Sage arasındaki bağları koparmaya başlarlar ve onları evin içinde ve çevresinde oyunlara çekerler. Böylece film, yavaş yavaş Michael Haneke'nin Funny Games ve Speak No Evil'ının karışımı gibi şekillenir. Gerçekten de film, vaat ettiği sadomazozizme yaslandığında en iyi performansını sergiliyor. Cin ve Will'in açık ve net cinsel libidoları, Sage ve Diego'nun birbirlerinde neleri kaçırdığını ortaya koyuyor. Ve Morgan, A benzeri erotik dinamiklere odaklandığında, Bone Lake daha ilginç ve gergin hale geliyor. Ancak film, hem seksi hem de mizahı ucuzlaştıran bir şekilde bu ikilem ile son derece düz ve zorlama komedi arasında sıkışmış gibi görünüyor. Roe ve Hasson, ikisi de güçlü oyuncular. Ancak Pigossi ve Nechita savrulmuş gibi. Pigossi'nin uyusuzluğu hiçbir zaman inandırıcı olmuyor ve karakteri kafa karıştırıcı bir şekilde çizilmiş. Hem erotik roman yazarı hem de seksten mi korkuyor, yoksa seks istiyor ama o kadar içine kapanık ki Sage'i nasıl tatmin edeceğini bilmiyor mu? Yeterince maceraperest mi yoksa fazla mı maceraperest? Sage'e göre ödüllü bir seks gazetecisi neden kendisini tatmin etmeyen ve yatak odasında oyuncak kullanmama konusunda ısrarcı olan biriyle kalıyor? Kemik Gölü, açılıştaki 10 dakikalık performansının hakkını asla vermiyor.
Bu harika. Ne o kadar seksi, ne de o kadar keyifli bir şiddet içeriyor ve final perdesinde işler sarpa sardığında bile şok sadece şok olsun diye abartılı. Morgan ve Friedlander, Diego ve Sage'in neden iki ürkütücü seks manyağıyla geride kaldıklarını hiçbir zaman doğru düzgün açıklayamıyor ve özellikle Sage'in neden bu kadar güçsüz bir karakter olduğunu ve neden hoşlanmadığı bir partnere bu kadar bağımlı olduğunu açıklayamıyor. Şiddetin bir kısmı eğlenceli ve iğrenç ve Bone Lake'in sonu da başarılı. Ancak görüntü sanatçısı Nick Matthews ve ekibinin sahte kanı bu şekilde aydınlatmanın siyahi yüzlü görünme riskini taşıdığını anlaması gerekiyor. Bunun kasıtlı olmadığını söylemek belki muhtemelen doğru olsa bile bu ve diğer kararların neden bu kadar özensiz verildiğini merak ediyoruz. Morgan ve Friedlander'ın gönderme yaptığı Haneke'nin filmi, son derece kanseretli ve sosyopat olduğu için başarılı. Potansiyel başarısının bir kısmındaysa, kötü adamların kara deliğinin üzerinden kurbanlarından yayılan sevginin ışığa inanabilme yeteneğimiz yatıyor. Ancak tüm karakterler inanılmazsa, dökülen kana aldırmak zor görünüyor.